Selam dostum, yeni bir videoya hoş geldin. Eğer kanala abone değilsen abone olup videoya like atman beni çok mutlu eder. Ayrıca neredeyse haftanın her günü canlı yayındayız. Akşam sekizden sonra YouTube'da canlı yayınlarda oluyoruz. Canlı yayınlara da bekleriz. İyi seyirler. Başka bir yayında izlersin, olur mu öyle şey? Aa, farklı bir savunma. Üçlü savunmanın biz sağında oynayacağız. Bildiğiniz sağ bek gibi oynayacağız. Önümüzde Isak Moreno Veliz olacak. Vallahi çok enteresan orta saha. Grimaldo ile beraber hem sağ bekiz hem sağ açız. Üf. Bütün saha bizim bize emanet oldu. Bizim acilen fizikte eksiğimiz varsa onları geliştirmemiz lazım. Çok çok enteresan taktik. Üçlü savunma ne hocam? <gasps> Sakatlandık. Kaburgada kırık yaşıyoruz ve üç ay sakatlanıyoruz. Hello. Fatih Reis hoş geldin. Furkan hoş geldin. Sakatlıkla başlıyor. Frimpong yerinde sen oynuyorsun. Aynen, Frimpong yerinde ben oynuyorum ama kaburgada sakatlık yaşıyoruz ve üç ay yokuz. Ee, antrenman nasıl yaptıracağım oğlum ben adama? Ya ben böyle tek tek antrenmanlarla niye uğraşayım ki? Neyse artık. Arkadaşlar ilk maçımıza çıkıyoruz. Dakika seksende Junior S L F olarak oyuna girecek. S L F bizim taktikte ne ki? Ha, Frimpong oynadığına göre biz solda forvetiz direkt abi. Abi şu an Fenerbahçe Üniversitesi'nin oradayım. Fenerbahçe Üniversitesi'ne selamlar olsun. Peynir pandır.
Time it is here.
Evet. Forma çok güzel bu arada. Forma çok güzel. Aa, görevler geliştirilmiş. Nasıl oluyor lan? Oğlum. Dur la. Aa, basılı tutunca olacak gibi sanki. Yok, olmuyor. Abi bunu nasıl görevler nasıl geliştiriliyor? Arkadaşlar maça başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Formalarımız neredeyse aynı sayılır. Ve geldik. Başlıyoruz artık Leverkusen'de. İki fiki zamanı. Oha, şey ne güzel lan. Hood'ları güzel yapmışlar. Ben o zamandır kariyer modu oynamıyorum ama hep eskiden aynıydı Hood'lar. Baksana İtalya Ligi'ninki güzeldi. Almanya Ligi'ninki en güzel olmuş. En sevdiğim Hood bu çünkü. Ona yetişemeyiz.
He succeeds in clearing it.
Ultra ofansif. Galibiyete ihtiyacı var Leverkusen'in. Açılışı yapabilecek miyiz bakalım.
Somehow the goalkeeper got to it.
Şampiyonlar Ligi'ydi bu sene hedefimiz.
Delivery.
Leverkusen'in yolunu tuttuk.
Racing
Onun için ilk galibiyetimizi almamız lazım. Abi Insta'nın adı ne? Yukarıda hemen Streamlabs attı zaten Instagram diye.
So now a throw in.
Gelmedi mi o? Be, helal sana.
They will make the change now.
Frimpong hadi abi. Wirtz. Çok güzel. İshak. Vur Bulut. Bulut. Diğer tarafa vursam ben de kurtarabilirdim. Atabilirdim içeri. Sekeni.
Take advantage of it.
Sıkıntı yok Bulut'un.
Over it comes. Clearing it away.
Aferin oğlum.
Has a go.
Oo, Shevchenko orada ne işin var? Andriy Shevchenko.
Defending. Massive credit.
Ünlem D C. Discord değil.
Inside the last five minutes and nil nil is still the situation.
Ben sağ kanat değilim ki, o kadar alışmışım ki sağ kanat oynamaya. Direkt sağa attım kendimi ama ben aslında sol forvetim.
Leverkusen continuing foot. Can they break through?
Geçmiş olsun. Başlıyoruz.
That wins it for them. There's every chance
Şimdi onlar düşünsün.
wrapping this up.
İlk maçta Nikol. Loy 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 loy.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider. Pressure exerted, but he keeps the ball.
Ben dedim abi ilk maç ilk gol diye.
Might work out.
Gömer Reis yine attı.
It might lead to something very positive indeed, but a useful interception. Isak. Jeremy Frimpong.
Al kanka, at golünü, at golünü. Hadi git yoluna.
And another one. Two goals in quick succession. Now they have the lead.
Ya büyük büyük futbolcu, büyük futbolcuyuz aga.
Well, just finish and reward
Kendimizi övmek gerek, kendimizi övmek gibi olmasın ama fazla büyük futbolcuyuz.
controlled this game.
Bu lige çok fazlayız. Dušan Tadic. Reis. Penaltıyı kaçırdın ama iki gündür yayınları kaçırmıyorsun. Helal sana. Hoş geldin. Çok güzel.
He read the situation defensively and did
İshak at. Üçü de atabilir miyiz acaba?
Florian Wirtz. A real opening now. There it is. Victory more or less guaranteed now.
Abi hat-trick yap benim için kalp yağmuru. Hat-trick, hat-trick çok zor ya. G S hat-trick yapar.
This is going to be a thrashing. three nil now.
Fitleşiriz. Rahat ol Pançi Reis.
Mendy.
O iş bizde. Riv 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 riv.
Going well. Well, it came to nothing in the end.
Hat-trick yapamayacağız gibi ya. Süreyi bitirecek hakem. beş dakika uzatma olsaydı üç dakika falan hallederdik de. O kadar da bomba giriş yapmayalım ya sezona. Bir müsaade et hakem be. Ah be hocam be.
That the referee's whistle for full time.
Güzel güzel.
Maximum points for Bayern.
seksende girdik. iki gol bir asist.
They were the better team.
Kendimizi fazlasıyla kanıtladık. Haksız mıyım arkadaşlar? Haklıyım. Teşekkür ederim.
Bu ne abi, arka <laughs> ayakkabı sen ister. Abi çok iyi oynuyor. Estağfurullah kardeşim. Dostum. Benler iki. Şimdi bir gol bir şey yapacağız. Oğlum yorma tamam. <laughs> Ünlem D C yazıp yazıp durma. Insta'dan takip. Eyvallah kardeşlerim. Takip ettin. Oo bu, bu ne ya? Dakika seksen, Wolfsburg üç sıfır gerideyiz. Hayda. Ya kardeşim Streamlabs'i zorlamayın. Kafası yanarsa sıkıntı.
Substitution time it is here.
Beni Maka takip etmiş. Maka'yı geri takip ettim. Kankalar siz yakın takipçim olduğunuz, olduğunuz için zaten bana bir mesaj atmanız durumunda ya da hani bildirim atmanız durumunda ya da kod, şey kullanıcı adınızı söylerseniz geri takip atabilirim. Insta'dan D M'den de yazabilirsiniz yani konuşacağınız bir şey, soracağınız bir şey olursa yardım etmek amaçlı yardımcı olabilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben tanıdıklarımı kabul yani şey yapıyorum. Ya geri takip yapıyorum. Ama Maka bırak artık şu şeyi, gözünü seveyim.
Using his strength to shield the ball.
Streamlabs'i rahat bırak. Rica ederim.
Keane.
Aferin Frimpong. Arkadaşlar üç sıfır geride başladık. Dakika seksende beni aldı hocam.
Good use of advantage by the referee.
Bu kim lan? O reklam ne öyle bir tane adam var Zol kariyerde.
Valentin Rongier.
Hayır onun evlenmek. Streamlabs'te evlenemez.
Diakite.
Bir de on kişiyiz biz arkadaşlar.
With Rongier. And played in. And putting his body on the line.
Fofana teşekkürler reis.
What a save! Substitution then. Let's see how it affects the match. And deciding to go short with this one. Oh, moving it nicely. Rongier. Well, he gave it quite the...
dört üç gelmez abi.
Well, nearly there. This game almost over. And looking at the fans they appear to me to be more than a bit gutted.
Punch'ı birazdan ediyorum kanka. dört üç gelmez. on kişiyiz. Bir tane atarsak hep başımıza koyalım da onu da atamadık.
Well, the Wait a minute.
Hatta dört oldu.
They could well be in.
Oldu mu? Olmamış lan. Can ekliyorum kanki. Devam. At havadan. Aa.
Throw in for Wolfsburg.
on bir geçtikten sonra bakalım. Şampiyonluk önemli değil. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hedefimiz. Zaten hayatımızda bir lig şampiyonluğu kazandık.
And continues his run. And the keeper's delighted to see that sail well over the bar. Goal kick.
Fofana with it. Sorrentino. Wirtz. Here's Isak. And showing fine vision. Chance here.
Uf, Alban Lafont. Seni severdim.
What a time for composure.
Hüznün koynunda. Abi takımda tanıdık kimler var? Takımda tanıdık çok oyuncu var.
Time has been added on.
Ee, hiç kimseyi tanımıyorum. Frimpong var. Wirtz var.
Lafont.
Savunma sağlamdı ama Fofana falan vardı da başka kim vardı hatırlamıyorum. Böyle bakıp bakıp Konate var işte. Bu Bulut oyunun bıraktığı adam. Isak var, Alexander Isak. Bulut oyunun bize verdiği adam. Öyle.
There it is.
Fena değil, takım güzel aslında ama hatta Napoli'den kadro gücü olarak bence daha güçlü.
What the home fans today.
Ama bir sıkıntı var. Ee, sakatlandığımız için şu anda çok fazla maç yedekten gireceğiz. Ve işte mesela on dakikalık sürede ben üç görevde yapamadığım için zor diye eksilere düşeceğim falan. Çok uzun süre yedekten başlayacağız maçlara. Mobil forvet oynuyor vay. yetmiş sekizde alıyor Şampiyonlar Ligi maçlarını. Maç sıfır sıfır. Abi göbeğin var mı? Var tabii kanka. Ben yüz on beş kiloydum. Ameliyat oldum. doksana daha yeni düştüm, doksanlara. Daha yirmi kilo daha vermem lazım. yetmişlere düşmem lazım. Ayıp ediyorsun kanki. Göbeksiz adam mı olur ya? Oğlum bu Brunner yine şey mi lan? Dortmund'daki Brunner mi? Dortmund'da mıydı o?
Isak.
Napoli'de bizde, bizdeydi hatta.
And Bayer Leverkusen still on the attack as the minutes tick away.
Ah. Yenmemiz lazım arkadaşlar bu maçı kesinlikle.
Decides to shoot. Oh, that's a fine save.
Çok sert vurduk, olmadı.
Of a goalkeeper form here.
Y S'ye attı. Hadi ya. Neyse ben iddia oynamıştım lan.
Ten minutes.
<laughs> Arkadaş ya ha, valla bir, ya bir yirmi sekiz oran gördüm oley nokta com'da. Oynadım kuponu, sonra bir baktım bir sıfır sekizden onaylanmış. bir yirmi sekiz görmüştüm ben. Helal parayı harama çevirdik yemin ederim.
Giving them too much space on the flank. Can he put them in?
Can finish?
And with so little time left,
Pino ne haber demiş. Oo, hoş geldin Pino Reis.
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball. He has such good balance and pace. That's a top-class goal, isn't it?
Dan. Büyük kazanç. Müthiş müthiş.
Well, the near the end, and that might well.
Verdiğim paraya üzüldüm. Harcadığım emeğe üzüldüm.
Levi Garcia.
Liva Garcia lararay laray. Hop aldık topu. Geri verdik topu. Bir de siz atak yapın arkadaşlar. Bırakın mobile. Al bakalım İshak'cığım. Hoppala ve de cuppala. Oy Frimpong'un pasın güzelliğine bak. Frimpong pong pong. Ay ya izin ver, ters içeri düşmüştün sen.
Well, the fans are driving their team on here, but can they respond with a goal? Time is running out.
Nasıl? Oo helal Unai Simon. Chat akıyor ya, akıyor chat. Dün, dün çok güzeldi. Abi İshak Griezmann'a yakın. Immobile çok saçma ya. Immobile çıkart abi. Başka birisini al ya. Penaltı yok. Oy beşliden geçiremedim. Şerefsiz öldürdü beni. Zaten kaburgayı kırdık. Van Dijk mı var? Aynen, stoperde Van Dijk var şu an. Ya stoperimiz Van Dijk yani. O kadar da şey değiliz. Frimpong. Oo, kime attın sen onu? Pedro Gonçalves de var bu takımda değil mi? Bu takım fena ya. Offside aga. Abi bir sıfır önde Icardi. Dün konuştuk aga.
You can see that's always going to be.
Güzel. Galatasaray yensin bari paramızı alalım. Berabere kalırlarsa en işime gelmeyecek senaryo olur herhalde o. Offside, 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 offside. Kaldır bir şey yap. Kaldırdı. Abi benim için bir daha atar mısın? Elimde olsa hepiniz için <laughs> bütün çit için gol atacağım ama <laughs> işte. Abi yanlışlıkla oynadım. bir yirmi sekizde bir sıfır sekiz oynadım ya. Oynadıktan sonra oran değişti oleyde. Abi niye topu kaptırıyorsun? Eşek. Ya ama ya. Koş. Ah.
Piatkowski. And that is that, the final score here, and it ends in a draw. What do you think the visitors will
What do you think the visitors the purchase?
Well, Derek, it's a horrible feeling when you concede so late in the game.
Neyse. Önemli olan Şampiyonlar Ligi'ne katılmaktı arkadaşlar. Geçen sene bir tur atlayıp elenmiştik. Bu sene gruplardan da çıkamayacağız. Ben de dedim de Barış nerede Barış? Senin dediğimde yok senin şeyi. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz Real Madrid. Teşekkür ederim. Arabistan'a gitmem. İllallah. Tamam, Inter Miami yaptık abi. Arabistan ol no.
A teammate.
Barış'a dedim ben Pendik'le Galatasaray ve başkan yönetim herkes birbirine yakın, o maçı Galatasaray rahat alır dedim, inanmadı bana.
And the short option preferred.
Yok ilk maç bir sıfır bitti de yok iki sıfır bitti de geçeceksiniz o işi aga. Bayern Münih'e üç tane salla.
He's gone forward well here.
Nasipse.
Musiala.
Abi sümüklü et pişirdim, yiyip geleceğim. Afiyet olsun kankam benim. Arkadaşlar ben devre arasında Leverkusen'den Real Madrid'e geçmek istiyorum ve kariyerimizin en top noktasına çıkmak istiyorum.
Now Harry Kane.
Yüksek müsaadenizle.
Isak.
İshak mı yaptı faulü? İshak nasıl faul yapabilir? O çiçek gibi bir çocuk ya.
Well, many people have made this fellow the focus of attention ahead of today's match, facing his former club, facing his past, and that's not always straightforward, is it, Stuart?
Well, it can work either way.
Hay amına koyayım ya.
On the back of sustained pressure, now they deservedly hold the advantage. We're back underway, and one nil it is. Let's see what happens next. George.
Lan bu tabi bu harekette hiç kimse hiçbir zaman çalım atılmıyor ya. Ne gereksiz bir hareketse.
Plenty of support here. Isak.
Ama İshak niye yarım saat? Aa, topu çalamadık. Abi görüşürüz. Abi küfür yok, küfür etmiyorum kanka. Ağzımdan kaçmıştır. Yoksa çok temiz konuşuyorum. Sen benim eski videoları izlesen gözlerin kanar.
Thierry Correia. David Hancko.
Hata yapacaklar arkadaşlar, izleyin.
High pressing at its best. Leroy Sané.
Abi merhaba, iyi yayınlar. Bir sorum olacak. Eski oyunları satan bilinir güvenilir bir site var mı? Mesela P E S yirmi iki, yirmi bir gibi. Crack falan da yok. Vallahi mı? Onu bilmiyorum kanka. Şeylerde oluyordu bir ara ama. Kinguin'lerde falan oluyordu da Kinguin de ortada kaldı mı kalmadı mı belli değil.
Isak.
Eski oyunlar genelde Kinguin'de falan oluyordu. Daha artık mesela la- şey yoksa oyunun,
David.
onu alman çok zor ya. Mağazalarda yoksa, satılmıyorsa Steam'de falan nerede al- alacaksın ki o key'i oynayacaksın?
Leroy Sané.
Needs an accurate cross.
Bilemedim.
Correa. Still ahead by a goal.
Çok eski oyunları bulamıyorsan cracklisini kullanmak zorunda kalacaksın maalesef.
Options available.
Biraz virüs riski var ama.
Time on the scoreline against Bayer Leverkusen. What can they pull out of the fire?
Pas verdim.
A decisive clearance it was.
Ay geçmedi.
Well, very effective play in possession. Foul it is then.
Aa, çok güzel yorum Punchline. Game satışları satıyorlar Steam hesabı FIFA yirmi iki yirmi üç. Ben FIFA yirmi iki öyle almıştım.
The delivery towards the back post.
Çok güzel vuruş.
And over the top it goes.
Olmadı. Arkadaşlar ben her türlü Real Madrid'deyim devre arası. Kendinize dikkat edin. Leverkusen beni hiç açmadı.
Musiala. Akanji.
Crackleri yok. Aa, E A F C'lerde crack yok mu?
Whistle, and the visitors to
Vay, o vay adamlar onu çözmüş mü? Helal olsun. Futbol menajer gibi demek ki.
Well, it's been tight, but they've lacked a cutting edge. They've done well at the back and in midfield, but the final pass, the shot or cross have lacked that bit of quality. Can they find that missing link in these final few minutes?
Can he finish them off? That'll be the goalkeeper's ball.
Unai Simon keyfine mi bekliyorsun? Anlamadım ki ben ya.
Grimaldo. Here's Isak.
Game satış.
Leroy Sané.
Abi yanağını sıkabilir misin lütfen? Bunu mu?
There is going to be stoppage time, but only the one minute.
Geliyoruz. Hadi beyler. Gümbür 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 gümbür.
Leverkusen, but they're still in this. This could level it. And all square now.
Dakika doksan artı be.
Is there time for either side to...
Dakika doksan artı iki be.
Well, just look how exposed the keeper is. He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say.
Ayak dışı be. Bu takım yaramaz. Bence de aga. Direkt Real.
And there is the referee's whistle for full time.
Geçeceğim bu takımı.
Even Steven.
Selam dostum, bir videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu sonuna kadar izlediysen, kanala hala abone değilsen abone olup like atıp bana destek olabilirsin. Destekleriniz benim için çok değerli. Neredeyse haftanın her günü YouTube'da canlı yayındayım. Akşam sekizden sonra canlı yayınlar başlıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.